Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber yine Audi Otokur'a geldim ve çok beğendiğiniz ve kanalımın şu ana kadar en çok izlenen videosu olan Audi A3'ün test sürüşünü gerçekleştireceğim. Ama bu sefer 1.5 150 beygir olan versiyonunu inceleyeceğiz. Dışarıdan biraz aracın özelliklerinden bahsedip ondan sonra aracın içerisine bir geçeceğiz bakalım. O motor hissiyatı 1.0'dakinden ne kadar farklı, motor sesi olsun, gidişi olsun, çekiş gücü olsun, onların hepsini göreceğiz. Arkamda 1.5 S-Line kırmızı bir renk, şu rengin güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten harika. Ülkemizde çok fazla tutulan bir araç oldu. Nisan ayı zamlarından sonra S-Line'lar neredeyse 500 binlere yaklaştı. Hani 465-470 bin TL bantlarında. İnceleyeceğimiz araç 1.5 150 beygir S-Line bir versiyon. Aracın etrafında biraz gezelim önce. Ondan sonra ben sizi kafama alıp test sürüşüne başlayalım. Ama öncelikle beni YouTube'da eğer ilk kez görüyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu çekerken 310 aboneyiz ve 1000 abone olup artık daha büyük kitlelere, daha fazla kişiye ulaşmak istiyorum sizlerin desteğiyle. Bu benim için çok önemli. Bayilerde daha fazla imkanlara da sahip olmak için bu gerçekten şart. Hepinizi seviyorum. Hadi bakalım videoya geçelim. Karşınızda yeni Audi A3 S-Line. Aracın etrafında biraz dolaşalım. Şu kırmızı rengin güzelliğini bir görün. Gözlerinizi, aracı çok yakışmış bence. Sesten dolayı kusura bakmayın, tam yolun kenarındayız. Şimdiden onu söyleyeyim. Arkadaki detaylar ya, sunroof'un duruşu, alt taraftaki o krom detaylarımız vesaire inanılmaz hoş durmuş S-Line. Yani jantlarımız Pirelli ile gelen jantlar bunlar ve 18 inç. Yan tarafta marşpiyerlerimizdeki o gri detaylar, buradaki S-Line logomuzu görüyorsunuz. Tampon daha farklı. Şu tamponun detaylarına bakın. Tampon daha farklı görünüyor. Arka tarafta bir tane Sportback var. Onu incelemiştik, hatırlıyorsunuz. Onda 17 inç jantlar var. S-Line'da 18 inç jantlar var. Ön tarafta panjur değişmemiş. Onu söyleyebilirim size. Hani şuradan da ikisini kıyaslayabilirsiniz. Panjurları aynı. Tamponda farklılıklar var diğerine göre. O küçük detayları görebiliyorsunuz. Ön tarafta çarpışma önleyici sistemimiz var. Şerit takip sistemimiz var. Katlanır aynalarımız, anahtarsız giriş sistemimiz var. Krom çıtada çok güzel görünüyor bu arada. Sunroofumuz standart geliyor bunlarda. Bagajımızı ayak hareketiyle açabiliyoruz. Egzoz çıkışlarımız var krom ama bunlar aktif değil. Ve 1.5 olduğu için, 150 beygir olduğu için de yazımız 35 olarak geçiyor.
Ekranlara vesaire hepsine hep beraber bakacağız. Biraz dışarıdan da size göstermek istedim. Hatta şu an duruyorken de bir 1.5 motorumuzu görelim. Ondan önce de S-Line'da şöyle küçük çentikler var. O detaylar S-Line'a özel detaylar. Araç birazcık kirli, kusura bakmayın. Bu aralar havalar hep yağmurlu. Hiç güneş açtıramadık bir türlü. <laughs> Bakalım güneş açtığında daha iyi çekimler de olacaktır. Ben kaputu açayım, bir de kaputu görelim. Evet, kaputumuzu açtık. Olmazsa olmazımız kaput amortisörümüz direkt bizi karşılıyor. Audi'de olması gerekiyor zaten bu. Ama halbuki Golf 8'e bunu koymamış. Hemen 1.5 motorumuza bakalım. Burada hemen 4 silindirlerimizi görüyoruz. Motor suyumuz burada, hava filtremiz burada, akümüz burada, sigortamız burada. Gayet güzel ve bu motorda 1.0'larda da öyle, 1.5'lerde de o şekilde mild hibrit teknolojisi var. Nedir bu mild hibrit? Yarı elektrik destekli bir motor var. O da nasıl oluyor? 48 voltluk parça var araçta. Onun size hemen yerini gösteriyorum. Şurayı açıyoruz ve hemen buraya konumlandırılmış. Bu sürüş esnasında aracın ışıklardan kalktığında, vites geçişlerinde ve ani hızlanma, yani güç istediğiniz zaman hemen devreye girip size ekstradan ufak da olsa bir güç sağlıyor. Yakıt ekonomisine çok büyük bir katkısı var bunun da. Ben A3'ü sevdim. Bu rengine de bayıldım. Kaputumuzu kapatalım. Şu duruşa bakar mısınız? Kırmızı bu araca çok yakışmış ya. Ve şimdiden Sakarya Audi Otogur'a çok teşekkür ediyorum. Ne zaman gelsem her zaman yardımcı oluyorlar. Çok sağ olsunlar. Araçta kendi kendine park özelliği var. Hemen şurada sensörümüzü görebiliyorsunuz. Bagajımıza kısaca bakalım. Tabi sedanda daha büyük bir bagaj karşılıyor bizi. Sportback'ten litresini hemen size buraya yazarım. Burada bir stepnemiz var. Stepnemiz 125 70 R18. İnce, yani bisiklet tekerlek dediğimiz stepnelerden. Hani şuralarda halı kalitesi güzel. Burada yalıtım malzemesi yok. Aşağıda bir stepnenin hemen altında bakın bir küçük bir halı koymuşlar. Bu da yalıtımı etki ediyordur illaki. Bu yeterince kalınlıkta ama bir tık daha kalın olabilirmiş. Ama bu şekilde de yeterli. Halı kalitesi standart. Filemiz var. İlk yardım çantalarımız vesaire hepsi burada. Bagajımız elektrikli değil. Geri görüş kameramız burada konumlandırılmış. Kalitesi gayet güzel, yeterli. Ne haber?
Hello,
He?
It's me.
<laughs> Bizi izliyor o da. Evet, hani ben sevdim. Aracı da hani daha önceden de illaki görmüşsünüz, izlemişsinizdir. Ben beğeniyorum. Şimdi ben sizi kafama alayım. Ondan sonra bir de sürüşe geçelim. Sürüş esnasında sizlerle araç hakkında sohbete devam edeceğiz. Gelecek misin sen de? Gidip geleyim. Ondan sonra buluşalım burada. Bekle beni. Evet. Hadi bakalım geçelim içeriye. Bir de sürüşümüzü nasıl olacak ona bakalım. Evet. Ben telefonu şuraya bırakıyorum. Kablosuz şarjımız hemen mobil telefonumuz şarj ediliyor diyor. Kemerimizi bağlayalım. Araçta kablosuz şarjımız da var. Start diyoruz. Ve çalışıyor. Sunroof'u kapatacağım. Ses olmasını istemiyorum sizlere. Aynalarımı ayarlayayım. Benim boyum 1.92. Hani görüş açısı nasıl olur bilmiyorum ama umarım şu an güzel görüyorsunuzdur. Perdemiz açık kalsın. Perdemizi normalde buradan kapatabiliyoruz ama içerisini aydınlık olarak görmenizi isterim. Aracımızın burada herhangi bir şekilde elektronik bir koltuk ayarı yok. Burada şu şekilde görüyorsunuz. Baldır desteğimiz var. Dörtlerimiz burada. İç alan benim çok hoşuma gidiyor. Buradaki hava kanalları olsun. Aracın bakın buradaki detayları. Hani gerçekten güzel. İçerideki malzeme kalitesi güzel. İnceleme videosu var aracın. İç mekanı hani S-Line'da değişiklikler yok. Biraz koltuklar farklı. Bakın yanal destekler daha güzel görünüyor bunda. Full deri döşeme bir kaplaması var. Bunu da yolda göreceğiz. Bataryamız var burada. Park frenimizi indirelim ve buradan da hemen tık D'ye alıyoruz ama ondan önce şimdi bakın şu ekran hissiyatı çok güzel. Gerçekten çok hoş. Hani tak tak geçiyor. Hani ya sanki iPad var burada. Hani herhangi bir şekilde gecikme yok, bir şey yok. Tak tak hemen buralarda oynayabiliyorum. Şu spor görünümü bir deneyelim. Direkt değiştirelim. Şuna bakalım. Pat. Buraya geliyor. Sürüş asistanımız burada. Evet, ben bunu istiyorum. Görüş iyi olsun diye şu camımızı bir temizleyelim. Evet. Kapılarımızı otomatik kilitliyor hemen. Şu direksiyonda bakın, o Sportback'te de söylemiştim. Şurada bir görüyorsunuz çıkıntı var. Yani onun sebebini hala çözemedim ben. Ve elimin buraya gitmesi, işte manuel bir araç kullandığım için elim hemen buraya gidiyor. Şurada bir duracağım.
Bir aracın 0-100 kalkışını görmeyelim mi? Bu 48 voltluk bataryamız şu an durduğum zaman bakın direkt otomatikmen kapatıyor aracı. Hani direkt start stop olarak algılamayın bunu. Sürüş esnasında da ayağınızı gazdan çektiği zaman arabayı kapatıyor. Ve tekrardan gaza bastığınızda veya frene bastığınızda direkt çat arabayı açıyor. Ve o şekilde sürüşünüze devam ediyorsunuz. Bu tarz geçişlerde yakıt tasarrufu sağlıyor sizlere araç. Yolda bayağı dolu ya. Bakalım, bekliyoruz. 1.0 kullanmıştık. Biliyorsunuz gayet yeterli bir motor olarak gelmişti bana. Bir de 1.5'i göreceğiz. Ve direkt 100 kilometreye ulaştım. Bakın mesafeyi de burada 2 saniye olarak gösteriyor bana. Öndeki araçla olan mesafeyi. Şurada hemen sesi açabiliyoruz bakın. Tak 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 tak. Mesela ayağımı gazdan çektim ve şu anda A yazısı geliyor bakın. Ya bu da demek oluyor ki direkt bütün gazı vesaire kesti. Ve şu an beni frenliyor. Ben herhangi bir şekilde frene basmıyorum. Öndeki Mondeo'yu gördü ve frene bastı. Bakalım şurada bir viraj kabiliyetine bakalım. Biliyorsunuz 1.5'lerde bağımsız bir süspansiyon var. 1.0'larda torsiyonla geliyor araç. Ve şu an gayet güzel dönüyor ya. Hani orayı 55'te falan döndük. Gayet iyi döndü yani. Bakalım şu an frene basmıyorum ben. Önde bir tane otobüs var. Ve şu an freni kendisi yapıyor arkadaşlar. Ben hiçbir şekilde ellemiyorum. Sadece ayağım üstünde. Frenin hemen üstünde. Ben dokunmuyorum frene. Tamamen kendisi frenleme yaptı. Yani bu çarpışma önleyici çok güzel çalışıyor. Onu beğendim yani. Yani şu anda ben dışarıdaki sesleri yanımdan hani tırlar geçiyor vesaire. Dışarıdaki sesleri çok fazla almıyorum. Şu anda yol sesine bakacak olursak sadece lastik sesi geliyor. Herhangi bir rüzgar yok çünkü herhangi bir hızımız da yok şu an ama sadece ufak bir lastik sesi var. Şurada biraz bakalım arabaya. Ya 1.5'imiz bakın anında 120 kilometrelere vesaire çıktı ya. Görünüm değiştirelim. Spor diyelim. Evet, etkinleştir. Direkt buraya geçti.
Yani aracın gidişi olsun, yoldaki bakın hani gaza yüklendiğim zaman direkt vites düşürüyor ve kendini öne alıyor. Ve şu anda da kendi kendine fren yapıyor. Yani güzel. Sadece motoru yüklendiğiniz zaman içeriye gerçekten fazla bir ses geliyor. Onu siz de duymuşsunuzdur. Ya o da normal olarak karşılıyorum ben. Bakın şurada ileride de mesela ayağımı şu an gazdan çektim. Bakın direkt aşağı indi. Devir göstergesi hemen sıfıra indi. Herhangi bir şeyde gaza basmıyorum ve salınıyor. Ve aracı şarj ediyor. Oradaki A işareti de oradan. Tekrardan gaza dokunduğumda pat motor devreye giriyor. Ayağımı gazdan bıraktım, tekrardan deviri düşürdü. Yani 1.5 ben daha kondisyonlu buldum. 1.0'dan gerçekten çok daha iyi. Benim hoşuma gitti. Şurada da bir kalkış yapalım. Şurada bir virajı görmek istiyorum çünkü arabanın. Ya direkt tutuyor yalnız ya yolu. Hiç yani sanki ne bileyim D segmenti araçta gibiyim ya. Şurada bir de frenlere bakacağım. Frenler de gayet güzel. Koltuklar çok hoş. Benim hemen sağdan ve soldan destekliyor. Yanal destekleri gayet güzel iş görüyor. Mesela bir virajda dönerken direkt beni sol taraftan tuttuğunu şu an hissediyorum. Başarılı. Şu an pandemi sürecinde olduğumuz için de test sürüşlerini biraz uzun tutamıyoruz. Bundan dolayı eksik kalmış birkaç özellik olabilir. Onun için şimdiden kusura bakmayın ama aracın gidişatı olsun, hani duruşu olsun vesaire. Ya mesela bozuk yollara da girdik sizlerle beraber. Gayet iş görüyor yani. Süspansiyonlar çok iyi bu konuda.
Durmuşken şu ekranlara bakalım neler var neler yok. Işık ve görüş diyor. Dış aydınlatma, ambiyans aydınlatması mesela bunlar araçta mevcut. Park yardımı vesaire var. Bir geri görüş kamerasına bakalım sizlerle beraber. Aracı çalıştırıyorum ve geri görüş kamerasına bakıyoruz. Yani şu an nasıl desem şuralarda falan bakın görüyorsunuz görüntüyü bozuyor. Netlemiyor. Yani daha yakın yerlerde sıkıntı yok ama uzakta çözünürlük tamamen daha kötü. O bariz belli şu anda. Hani biraz daha iyi olabilirdi. Mesela yakınlaşalım araca. Çizgilerimiz ve dönüş açısı da çok iyi yalnız. Hani ben orada öter sandım ama <laughs> şu an ötmedi. Direkt D'ye alalım. Ve görüntüyü de bırakmıyor. Bir süre bakın açık bırakıyor. Normal bazı araçlarda D'ye aldığınızda direkt geri görüş kamerasını kapatır. Ses sistemimize bakalım bir. Metro FM'e. Şuradan bakın.
Young Tesher, young Shahrukh, I'm at every party.
Bence gayet iyi. Onun dışında torpidomuza bakalım. Torpidomuz bakın burayı ben Sportback'te gördüğümde de çok sevmiştim. Tamamen halı kaplı bakın. Normalde kapağı halı kaplamaz. D sınıfında bile göremezsiniz bunu her araçta. Ama A3'te burayı tamamen halı kaplamış. Bu çok güzel bir özellik. Bir şurası bakın etli etli yumuş yumuş. Burada bir bagaj açma kapağımız var. Elektrikli aynalarımız var. Şu kapı açma kol dizaynı güzel. Yani bir eleştirim araca şu var. Direksiyon, eski kasanın direksiyonunu kullanmış. Onu istemezdim. Daha farklı bir tasarım isterdim. Audi'nin daha güzel direksiyonları var çünkü. Onu kullanabilirdi. Bir de burayı artık şu dokunmatik olan tuş takımına koyabilirsin. Çünkü kediye bile onu koyuyor bak grubu. A3 ki bu kadar ihtişamlı bir araba bu artık. Buraya da o elektronik olanı, dokunmatik olanı koyabilirdi. Mesela aracımızı bir de parkını deneyelim sizlerle. Bakın araçta otomatik park sistemi var. Onu deneyelim. Bastım. Yolu kontrol edin diyor. Tamam. Yavaş yavaş ayağımı frenden çekiyorum. Ve şurada mesela boş bir alan var. Park yeri. Orayı bakalım bulacak mı? Evet. Park, lütfen geri vitese takın ve ellerinizi direksiyondan çekin diyor. Geri vitese taktım, ellerim direksiyonda değil. Direksiyon asistanı etkinleştirildi. Aracı yavaşça sürün diyor. Şu an yavaş yavaş frenden çekiyorum ve kendisi direksiyona kendisi müdahale ediyor. Ben hiçbir şey ellemiyorum şu an. Sadece biraz tırstığım için sağa sola bakıyorum.
Ve kendisi topladı. Şurada da durdum. Bakın tak beni park etti buraya. Park ettiği için sonlandırıyorum. Gayet güzel. Evet, şimdi aracımızı yerine götürüyoruz. Benim çıkardığım yere park ettirmeye çalışacağım. Direksiyon çok hissiyatı çok güzel ya. Şu an ilerliyorum. Buradayken çalıştırdım. Bakalım buradaki park yerini görecek mi? İlerliyoruz. Ve bir tane park yeri buldu. Görüyorsunuz. Geri geri yanaşacak araç. R'ye taktım. Ve yavaş yavaş kendisi bakın gidiyor. Ben sadece şu an bir kontrol ediyorum. İleri vitese takın diyor. D'ye aldım. Tamamen çevirdi direksiyonu. İleri gidiyorum. Durun, geri vitese takın diyor. Taktım. Tekrar direksiyonu çevirdi. Bakın hiçbir şeye dokunmuyorum. Sadece fren bende. Bütün ayarlamaları kendisi yapıyor. Evet. Parka basıyorum ve direksiyonu saldı hemen bana. Ve otomatik park işlemimiz tamam. Gayet güzel. Sevdim. Koltukların hissiyatı çok güzel. Biraz iç detaylardan bahsedelim. Burada bir küllüğümüz var. Bunun önceki versiyonlarında krom kaplamaydı. Burada bir piyano bilek detay ve Audi amblemi konmuş. Ya Audi bu tarz detayları yapıyor. Seviyorum ya. Bir deri kolçağımız var. Ayarlanabilir. İçeride halı kaplama yok ama plastik bir parça var. Gayet güzel. Bir de arkaya geçelim. Arkadaki diz mesafesini de size
Mobil telefonunuz hala aracın içindedir.
bakın hala aracın içinde diye bana uyarı veriyor. Çünkü şarj oluyor da araçta. Evet. Arkadaşlar şunu şöyle göstereyim size. Benim kanalın direkt QR kodu. Telefonunuzdan okutun. Acaba olacak mı? Merak ediyorum. Yorumlarda bana bunu yazın. Bakın şu an merak ettim. Şöyle tutayım. Bakayım bakalım okuyacak mı QR kodu?
Evet, hadi arkaya geçelim. İki diz mesafesi. Bakalım nasıl. Tabii benim boyum 1.92. Onu kesinlikle göz ardı etmeyin. Şu anda 0'a 0'ım. Baş mesafemde tamamen dayanıyor. Ama ben dediğim gibi anormal bir insanım. İki tane Type-C girişimiz var. Hava kanallarımız var. Kolçağımız burada. Ve bardaklıklarımız var. Derisi çok güzel aracın. Buradaki halı bile gayet kaliteli yapılmış. Evet. Umarım Audi A3 S-Line'ı beğenmişsinizdir. İkisini de şu şekilde görebiliyorsunuz. Advance, Sportback ve S-Line Sedan 1.5, 1.0, 150 beygir, 110 beygir. Bunlar gayet güzel. Q2'nin testini yapacağım. Trafiğe çıkış işlemleri var. O yüzden şimdilik sizi biraz bekletiyorum. Birkaç arkadaşın isteği vardı Superb ile ilgili. Burada Skoda da var ama içeride araç yok. Skoda Superb gelir gelmez onu da çekeceğim. İsteklerinizi yazabilirsiniz bana. Citroen Berlingo vardı. Onu da aklımda çekeceğim. Bu istekler doğrultusunda size daha iyi içerikler üretmeye çalışacağım her zaman. Cumartesi pazar günleri de kanalda video olacak. Haberiniz olsun. Araçta şerit takip sistemi de var. Onu söylemeyi unuttuk bakın. Kusura bakmayın şimdiden. Denemeyi de unuttuk. Çünkü diğer şeyleri anlatırken aklımdan çıkmış. Ama bu aracın testinde, Sportback'in testinde onu göstermiştim. Orada da açıp bakabilirsiniz. Şu anda kartlara onu da ekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.